Bir de Seydamız muhterem kardeşlerim saftı, tertemizdi muhterem kardeşlerim. Hiç kimseye karşı suizan yoktu. Yani herkese inanırdı. Bazen çok kişi onu kandırırdı muhterem kardeşlerim. Kim gelse ne derse inanırdı Seydamıza. Aslında bu yol safların yoludur. He? Tasavvuf muhterem kardeşlerim, yani temiz olmak he? İnşallah. Ee, yani Seydamız mütevaziydi, doğaldı. He? Ee, yani herkese de inanırdı. Bir de hiçbir zaman dünyevi olarak bir planı, bir projesi, bir hesabı, bir kitabı yoktu muhterem kardeşlerim. Hiçbir zaman bu yoktu. Yani Allah Celle Celaluhu bizi de inşallah saf eylesin. Hiçbir kimseye karşı kini, nefreti yoktu. Seydamız böyle affetmeyi de seviyor idi. E, hatta ona düşmanlık edenleri Seydamız affediyordu. Şunu söylüyordu. Diyordu ki rahmetli dedemiz için köylüler onun bostanına girip de onun bostandan ürünleri alıp götürüyorlar. O da diyor ki ben onlara hakkımı helal ettim diyor. Yanındaki arkadaşlar diyor ki Seyda diyorlar, rahmetli dedemiz de hem alimdi hem de çok takva ehliydi muhterem kardeşleri. Yani vefatından sonra da onu zahiri olarak yani ruhaniyetini görmüşler ve onları irşad etmiş, yani yönlendirmiştir muhterem kardeşlerim. Hatta sözü o kadar etkiliydi ki tabi insan takva ehli olursa, insan samimi olursa, insan sadık olursa Allah-u Teala onun sözüne güç kuvvet veriyor muhterem kardeşlerim. Köyde normalde ağalar çok zalimdir. Herkes onlardan korkar ama o ağalar dedemizden korkardı muhterem kardeşlerim. Dedemizden korkardı. Hatta dedemiz vefatından sonra o ağalardan birisi ya da eşi dedemizi rüyada görüyor. Ona diyor ki ben öldüm diye sakın ha şunu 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 yapma diyor yani. O kadar ki he, yani kendine dikkat et diyor. He. Yani bunu rüyada ben öldüm diye rahat olmayın yani. Onu yine uyarıyor muhterem kardeşlerim. İşte Allah-u Teala bizi onların hepsini bereketinden mahrum eylemesin. İşte Seydamız öyle derdi. Babamın bostandan ürünleri alıp götürüyorlar. O da diyor ki ben hakkımı helal ettim diyor. E diyorlar ki Seyda sen böyle diyorsun, onlar yine gelip alıyorlar. Öyle demesen belki gelip almayacaklar. Diyor ki onlar ümmeti Muhammed değil mi?
Peygamber Efendimizin ümmeti değil mi onlar? Ümmetidir. Peki ben hakkımı onlara helal etmesem, onlar benim yüzümden ceza görmeyecekler mi? E, görecekler. Buna kim üzülecek? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzülecek. O zaman ben Peygamber Efendimiz'i üzmeye benim ne hakkım var? Benim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzmeye ne hakkımız var? İşte bu düşünce muhterem kardeşlerim. Ama tabi bazı şeyler var, gayretullah'a dokunur. He? Allah'ın Celle Celaluhu gayretine dokunur. Yani daha önce dediğimiz gibi evet belki insan affetse de Allah Celle Celaluhu affetmez. Allahu Teala cezalandırır. Ee, onun için inşallah yani ona dikkat etmek lazım. Yani Allah dostlarına he, onlara saldırmaktan, onların düşmanlığını şey yapmak Allah korusun. Allahu Teala bizi muhafaza eylesin inşallah.